Balıklar ve yükselen balıklar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl geçiyor haftanız? Şimdi sevgili balıklar, neden sizler benim videolarımı bu kadar az izliyorsunuz? Diğer burçlarınki o kadar fazlayken hep görüyorum balıklarınki az, beğenileriniz az, yorumlarınız az. Artık ben bundan sonra 11 burç için mi yorum yapmaya başlayayım? Lütfen artık videolarımı beğeniyor musunuz? Yorumlar mı yapıyorsunuz? Başka balıklara mı gönderiyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın artık. Ben sizlerin bu kadar beni az izlemenize katlanamıyorum. Evet. Neyse. Bunları söyledikten sonra 8-14 Eylül haftasının yorumuna geçelim arkadaşlar. Şimdi bu hafta bir stelyum gerçekleşiyor. Sizin ikili ilişkileriniz, ortaklarınız, karşınızdaki insanlarla olan diyaloglarınız, evliyseniz o partneriniz, eşiniz, sevgiliyseniz o nişanlınız, ortaklıklarınız ön plana çıkacaktır arkadaşlar. Diğer taraftan belki bir açık düşmanlık, bir rekabet durumları, bir mahkeme konuları da aslında kendisini gösterebilir hayatlarınızda. Ama sonuç itibariyle ikili ilişkilerde, diyaloglarda bazı durumlar söz konusu. Güney ay düğümünün burada stelyumun içerisinde olması, stelyum biliyorsunuz 3 ya da daha fazla göstergenin kavuşumuna deniliyor. Burada Güneş Güney ay düğümüyle kavuşuyor önce, daha sonra Merkür Güney ay düğümüyle kavuşuyor. Tabi bunlar ardından bir de Jüpiter'le bir sekstil açı yapacaklar. Oldukça olumlu, güzel. Sizin ilişkiler anlamında o kadar böyle çok yoğun şeyler hissedebilirsiniz ki arkadaşlar. Çünkü hani balık burcusunuz ya, yönetici gezegeniniz Jüpiter. Jüpiter yengeç burcunda yücelim. 7. eviniz ne? Başak. Başak'ın yöneticisi kim? Merkür. Yani bunların arasındaki etkileşim, hayatınızda kimse yoksa bu günlerde hayatınıza eski insanlar dahil olabilir. Eskiden var olan eski sevgilileriniz, ilişkilere yönelik bazı adımlar atma veya mevcuttaki ilişkinizle, evliliğinizle alakalı konular, onların ailesiyle alakalı durumlar da oldukça söz konusu. Yani bangır bangır böyle ikili ilişkiler hayatınızda kendisini gösterecek arkadaşlar. Şimdi Güney Ay düğümü işin içine girdiği zaman ne ekersen onun biçersin teması ön plana çıkar bir şekilde. Geçmiş böyle kendisini hatırlatır. Güneş Merkür kavuşumu burada Güney Ay düğümü tarafında. Yani hem Güney Ay düğümüyle kavuşum, bir de onlar kendi aralarında kavuşum yapacaklar cumartesi günü. Yani çok fazla bir bu geçmiş konuların ön plana çıkması söz konusu. Jüpiter doğru bir çoğaltım etkisi yarattığı için böyle gündeminin sürekli eski konular üzerine dönecektir. Yaşanmışlıklar, yerleşik ama hiçbir fayda vermeyen konular, insanlar, çözemediğiniz o karşınızdaki insanlarla ilişki problemleri veya erteleyip durduğunuz o ilişki sorunları veya ilişki meselelerine tekrar böyle bir göz atmanız, masaya yatırmanız, bunları analiz etmeniz oldukça önemli. Çünkü bunlar size bazı fırsatlar getirebilir. Hani dedik ya, ne ekersen onu biçersin.
Bir karar da alacaksınız. O yüzden bu hafta içerisinde doğru analizler yapıp doğru bir karar vermek gerekiyor ki geleceğinizi ona göre şekillendirin. Eğer geleceğinizi şekillendirmek benim umurumda değil diyorsanız bu hafta içerisinde ister inanın ister inanmayın ama ilişkiler açısından gerçekten bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bir şekilde hayat size o ikili ilişkilerdeki problemleri çözmeyi hatırlatacaktır. Bunu hatırlamazsanız başka bir zaman yine aynı bu çözemediğiniz, erteleyip durduğunuz alışkanlıklarınız, davranış şekilleriniz değişmeyecek olduğu için bir başka insanla da aynı şeyler yaşayabilirsiniz. Aldatmalar, aldatılmalar böyle çok fazla mesele haline gelebilir. Bugünlerde eğer geleceğinizi gerçekten şekillendirmek istiyorsanız çözümler bulmanız, neyi neden yaptığınızı iyice anlamanız gerekiyor. Jüpiter'in buradan sekstil açı yapması kendinizi genişletme, büyütme, daha inançlı, umut dolu bir insan haline gelebilecek olduğunuzun sinyalini veriyor. Çocuklar konusunda bazı şanslar, çocuklarınız sebebiyle bazı ilişkilere devam etme veya çocuklarınızın ilişkinizi devam ettirebilecek olan bir şey haline gelmesi, belki de bir hamile kalma süreci tekrar gündeminize gelebilir arkadaşlar. Yani uzun zamandır çözmediğiniz, üzerine eğilmediğiniz bir şey varsa bunu karşınızdaki insanlarla, partnerlerinizle tekrar konuşup o yaptığınız hataları bir daha yapmadan yeni bir başlangıç adımı atabilirsiniz. Şimdi bu haftanın aslında düşünürken ben şunu fark etmiştim. Daha doğrusu aklıma gelmiştim. Söyleyince hemen bilenler bilecek. Harry Potter. Harry Potter'da Dumbledore'un bir düşünseli diye bir şey vardı. Çanağı vardı. Anılarını şişelerin içerisine koyar. O anıların zamanını tekrar incelemek, neyin neden olduğunu araştırmak, analiz etmek için o düşünsenin içinde katar. Çanağı kafasını gömdükten sonra o anıları tekrar yaşar, o anıları analiz ederdi. Bu hafta aslında bu. Yani karşınızdaki insanlarla alakalı bazı analizlerde bulunacaksınız. Neyi neden, kim neden yaptı, bunlar çok fazla düşünülecek ve bir karar vereceksiniz. Karşınızdaki insanlara dair, eşinize dair, ortaklarınıza dair. Bu meseleler yalnız o vermiş olduğunuz kararlar dilerim pozitif kararlar olur ki geleceğinizi onlarla beraber güzelce şekillendirirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi, yorumlar yapmayı, beğeniler yapmayı, emojiler koymayı unutmuyorsunuz sevgili balıklar. Artık yeter. Sizlerden çok daha fazla bir ilgi bekliyorum. Lütfen beni üzmeyin. Neden ya? Siz benim 8. evimsiniz. Birazcık sizin bana daha fazla destek vermeniz gerekiyor. Sizler yani böyle çok az izliyorsunuz. Bundan sonra yani eğer az giderse bak bu videodan sonra da gerçekten bir sürü 11 tane burcu anlatırım. Sizin hiçbirinize anlatmam. Haberiniz olsun lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Güle güle.